Şimdiki konumuz H M I Security. Ee, H M I Security Settings Page altında anlatacağım arkadaşlar. Settings Page, Setting Page formumuzu açtık. H M I Security çalışma zamanında yetkili kullanıcı oluşturmanızı sağlar arkadaşlar. Kontrolümüz şu. Getirdiğimizde gördüğünüz gibi komple bir kontrol önümüze geldi. Bu nesne arkadaşlar H M I Connect nesnesine bağlamamız gerekir bu nesneyi. Kullanıcıların çalışma zamanında kullanıcı tanımlamasını sağlayabiliriz. Böylece kullanıcı tanımlama dinamik hale gelmiş olur arkadaşlar. Ee, settings formumuzun içine çalışma zamanında kullanıcılar girdiğinde, e, eğer kendi kullanıcı adı şifresiyle girmişse buradan kendi kullanıcı adı şifresini değiştirebilir. Eğer admin kullanıcı girmişse bütün kullanıcıları görür ve bütün kullanıcıların, e, bilgilerini değiştirebilir arkadaşlar. Açtık. Bir connect seçelim. Seçtiğimiz bu connect'in altında tanımlı olan kullanıcı yapısını kullanır arkadaşlar. Select dedik. User Definition'la design zamanında da kullanıcı tanımlayabiliriz. Bakın tıkladığımızda yetkili kullanıcılar, e, önümüze geliyor. Aslında bu kadar. Çok kolay. E, buradaki login time, e, gene, e, H M I Connect nesnesindeki, e, login time'dır. Ve bir kullanıcı girdiğinde, e, ne kadar, e, login kalacağını belirler arkadaşlar. Hemen çalıştıralım ve görelim. Evet, settings page'imize girdik. Kullanıcı adımız S, şifremiz bir, iki, üç, dört. OK dedik. Gördüğünüz gibi, e, S kullanıcısıyla alakalı bilgiler geldi. Buradan istersek şifremizi değiştirebiliriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı yaptık mesela arkadaşlar. Görünür oldu. Save dedik. Başarıyla değiştirildi. Ee, arkadaşlar istersek admin kullanıcıyla da giriş yapabiliriz sisteme. Mesela bu butonu daha önce tasarlamıştık hatırlıyorsanız, logout butonu. Tıkladık ve logout yaptık. Settings dedik ve admin kullanıcıyla girelim.
Admin dedik. Şifremiz bir, iki, üç, dört. OK dedik. Admin kullanıcıyla girdiğimizde gördüğünüz gibi admin kullanıcının kendi şifre bilgileri geldiği gibi bütün kullanıcıların da bilgileri gelir ve admin kullanıcı buradan kullanıcı ekleyebilir, kullanıcı silebilir, kullanıcının bilgilerini değiştirebilir arkadaşlar.